Evet arkadaşlar, Sadabat Paktı ile devam ediyoruz şimdi de. Neymiş Sadabat Paktı? Hep duyuyoruz ama.
Evet, pakt bir kere ne demek? Anlaşma demek. Nasıl antant, antlaşma ise pakt da bir antlaşma. Ama adından da anlaşıldığı gibi Sadabat biraz daha doğuya özgü bir kelime.
Hı hı.
Yani doğuyla yaptığımız, doğu ülkeleriyle yaptığımız bir anlaşma. Peki doğuda ne gibi bir tehdit var? Batı'da Almanya, İtalya tehdidi var demiştik ama İtalya doğuyu da tehdit ediyor. Çünkü Akdeniz'de daha ileriye doğru gitmesi demek doğudaki diğer devletleri de, yani Akdeniz'e kıyısı olabilecek diğer devletleri de etkileyeceği anlamına geliyor demek. Dolayısıyla Akdeniz ve Orta Doğu güvenliğinin tehlikeye düşmesine karşı bir tedbir amacıyla ortaya çıkıyor. Kimler katılıyor? İran, Irak ve Afganistan katılıyor. İran'ın başkenti Tahran'da yapılacak. Bu arada Suriye bu bölgede ihtiyaç duyan, böyle bir anlaşmanın içinde olması gereken ülkelerden bir tanesi olmasına rağmen Suriye katılmamıştır. Bazen sorularda işte katılmış mıdır, katılmamış mıdır diyorlar.
Kendi mi katılmak istemiyor?
Evet, çünkü zaten bizimle Hatay konusunda sorunu var. 1939'a kadar çözemediğimiz bir sorun. O yüzden katılmıyor. Bu anlaşmaya göre üye ülkeler birbirinin sınırını aşmayacak, saygılı olacak. Eğer aşan dışarıdan başka birisi olursa ona da karşı çıkmaya beraberce cesaret edecekler.
Hı hı.
Yani tek başlarına değil. Böylece kimse kimsenin iç işlerine karışmadan ama bağımsızlık haklarına da yardım etmek üzere bir sınır güvenliği anlaşması yapıyorlar.